Mesela ojeyi çıkarmadan unutup oje ile abdest alanın abdesti kabul olur mu diye bir soru var. Çokça yaygın olan sorulardan biri. Oje sürüyor ama namazda kılmak istiyor. İşte ojeyi sürerken abdesti olması gerekiyor. Çünkü oje tırnak üzerinde bir katman oluşturduğu için suyun ulaşmasına engel oluyor. Bu nedenle ojeli parmakla aldığı abdest geçersizdir. Hani eli yıkamak sünnettir. Gusülde bütün vücudu yıkamak farz da abdestte eli yıkamak, ağza buruna su almak sünnettir ama kolları yıkamak farzdır. Tırnak da kolun bir parçası. Üzerinde ojenin olmaması gerekiyor. Şöyle yapabilir kişi, illaki ojeyi de kullanma durumunda ise ben vazgeçmem diyorsa, vazgeçemem diyorsa abdestini alır. Abdestini aldıktan sonra ojeyi tırnağına sürer, ibadetini yapmaya devam eder. Bu bir engellik oluşturmaz. Abdest aldıktan sonra ojeyi sürerse. Ama diyelim öğleyi kıldı, ikindi kıldı, akşama gelince abdesti bozuldu, ihtiyacı oldu, abdesti bozuldu. Oje üzerine abdest tazelemesi mümkün değildir. Abdestini yeniden alması gerekir. Ojeyi de oradan tırnağından tamamen sökmesi gerekir. Sökmeden almış olduğu abdest geçerli değildir diye söylemiş olayım. Peki abdeste engellik açısından oje ile kına bir midir diye soruyorsunuz bazı sorularınızda. Kına ile ojeyi bir tutmamak gerekir. Kına netice itibariyle bir boya gibi bir şeydir. O altına su geçiriyor kına. Tırnakta veya ciltte veya deride olduğunda bu kına elinizi yıkadığınızda el yıkadığınız su hücrelere girer. Yani deriye değer. Deri ile su arasında bir engel oluşmuyor. Bunun için kına bir engellik oluşturmuyor ama oje öyle değildir. Oje ve benzeri operasyonlar, yani cildi örten, suyun cilde ulaşmasına engel olan şeyler abdeste de, gusüle de engeldir diye söyleyebilirim. Bu nedenle de bu konularda biraz daha dikkatli olmakta fayda var.